Gün pazartesi, vakit sabaha doğru. Bir nur kapladı arş-ı alayı, bir nur aydınlattı arzı ve semayı. Beklenen gerçekleşti. Alemlere rahmet olarak gönderilen, gökte Ahmet, yerde Muhammed olan, gönüllerin sultanı dünyaya teşrif etti. Bir söz yankılandı gökte ve yerde ve bu ikisi arasında: sen olmasaydın ya Muhammed, alemleri yaratmazdım. Bir söz yankılandı kalplerimizde: olmasaydın olmazdık ya Resulallah.